Parçadan aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Şekle göre katılımcıların ana fikir kavramına ilişkin 11 farklı kategoride görüş belirttikleri anlaşılmaktadır. Şekildeki numaralar cevap veren kişi sayısını belirtmektedir. Katılımcıların bir kısmı ana fikri metinden çıkarılan sonuç, ders veya metnin özü özeti şeklinde ifade ederken, az bir kısmı ise metnin yazılma amacı, yazarın metni yazma amacı veya metnin yazarın vermek istediği mesaj şeklinde ifade etmeye çalışmışlardır. Bu düşüncenin aksine ana fikri metne ilişkin kendi düşüncemiz veya metinle ilgili aklımızda kalan şeyler şeklinde tanımlayanlar da bulunmaktadır. Katılımcıların çok önemli bir kısmının metnin ana fikriyle konusu arasında net bir ayrım yapamadığı görülmektedir. Bunların yanı sıra ana fikri metnin ana düşüncesi şeklinde ifade edenler de bulunmaktadır. Evet, ne diyor burada bakınız? Şekildeki numaralar cevap veren kişi sayısını belirtmektedir diyor. Şimdi ana fikre yüklenen anlam. 5 kişi kendi düşüncemiz demiş, 6 kişi aklımda kalan demiş, 58 kişi ne anlattığıdır demiş, 32 kişi metnin konusu demiş, 34 kişi ana düşünce demiş, 4 kişi mesaj demiş, 12 kişi amaç demiş, 15 kişi en önemli yer demiş, 28 kişi özü özeti demiş, 18 kişi ders ve 27 kişi sonuç demiş. Ana fikir aslında metinde okuyucuya verilmek istenen öğüttür, derstir diyor. Ama bu tam manasıyla yukarıyı karşılayabilen bir ifade değil. Niye diyecek olursanız çünkü öğüt, ders ifadesi sadece 18 kişi söylemiş. Ana fikre kendi düşüncelerini katan insanlar da vardır diyor. Evet, kendi düşüncemiz diyor. Ana fikir ve metnin konusu kimileri tarafından karıştırılmaktadır. Bunu metinde söylüyor zaten. Neredeydi o? Evet, katılımcıların çok önemli bir kısmının metnin ana fikriyle konusu arasında net bir ayrım yapamadığı görülmektedir diyor. 58 ve 32 kişi tarafından verilen cevaplar aynı manaya gelmektedir. Ne anlattığı ve konusu. Evet, metnin konusuyla ne anlattığı aslında aynı şeyler. İkisi de neye girer? İçeriğe girer. Doğru bir ifade. Ama A seçeneğindeki gibi aslında öyledir, böyledir gibi bir ifade yok. Sadece 18 kişi böyle demiş. Onu genelleyemeyiz. Bundan ötürü sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir.